Benim gibi dantel seven, dantel örmekten keyif alan herkese merhaba. Yeni bir video ve yine çok değişik bir dantel örneğiyle karşınızdayım. Yakın bir tarihte bu örneğin şömenini sizlerle iki bölüm halinde paylaşmıştım. Hemen merak edersiniz diye ekranın sağ üst köşesine o videoyu da sizlerle paylaşacağım. Evet, takım olarak değerlendirebileceğiniz yine şık bir dantel örneği. Her zaman güncelliğini koruyacak olan dantel örneklerini sizlerle örüp paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Videoma başlamadan önce her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi ve ufak da olsa yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Dilerseniz öncelik olarak hangi işlemleri yapmışım, nasıl bir teknikle örmüşüm onlardan bahsedeyim. Sonrasında eğer örneği beğendiyseniz veya örmeyi düşünüyorsanız, arkadaşınız da böyle bir örnek arayışındaysa bu konuda hem haberdar etmenizi, aynı zamanda örmek isterseniz de detaylı görselleri az sonra sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu örneği yine önceki şömene uyum sağlaması bakımından kırık beyaz polyester elino iple örmeyi tercih ettim. Açıkçası bu örneği ören birine rastlamadım. O kadar araştırma yapmama rağmen. Yani her zaman olduğu gibi referans olarak hiç kimse yoktu. Ben de hayal kırıklığına uğramamak adına teknik olarak 4 zincir, 2 tığ üstü, 4'te çıkararak trabzan sayımı da birer tane arttırarak dantelimi örme kararı aldım. Ölçü olarak gayet yeterliydi. Eğer 3 zincir olarak örmüş olsaydım daha küçük bir dantelle karşılaşacaktım. Böyle hayal kırıklığına uğramamak adına bir de her zaman dediğim gibi dantel görsele dayalı el sanatı olduğu için güzel durması bakımından 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkarak örmenin daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim.
Orta bölümde görmüş olduğunuz benim kelebek diye adlandırdığım bölümde alt bölümleri 9 zincir, bir üst sıraya da 5 zincir çekip tığımı battım. Ve sonrasında tekrar 5 zincir çekerek 2 tığ üstü 4'te çıkararak dantelimi ördüm. Dilerseniz neler yapmışım, nereden başlamışım hemen yine onları sizlerle paylaşayım. Başlangıç olarak hemen şu bölümden dantelimi başladım. Siz de istediğiniz yerden dantelinizi başlayarak devam edebilirsiniz. Diğer bir konu, gördüğünüz gibi şu bölümlerde oyma vardı ve şemada da buralarının boş kalması gerekiyordu. Yani kenardaki oymayı aynısını burada da uygulamam gerekiyordu. Ben de dediğim gibi bu bölümden başladım. Sonradan bu bölümü tamamlama kararı almıştım. Nitekim öyle bir çalışma yaptım. Bu bölüm bittikten sonra kenarlarda ipimi kopardım. Bu bölümü ördüm. Sonrasında önceki şömende de bahsettiğim gibi normalde biliyorsunuz ben kenarlarına pamuk değil sık iğne yürütüyorum. Fakat burada böyle bir durum söz konusu olmadığı için ipimin atmaması bakımından geriye dönüşüm sık iğne yürütüp ipimi aralarda saklayacak şekilde, yani kopmaması bakımından, sökülmemesi bakımından daha doğrusu böyle bir işlem uyguladım. Hepsine aynı işlemi uyguladım. Hem sık iğne ile kenarları daha düzgün durduğuna hem de ipimin ileriki aşamalarda kopmaması bakımından daha garanti olduğu kanaatine vardım. 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkararak ördüğümde trabzan sayımı da arttırdığımda gayet şık ve güzel bir sonuç elde ettim. Yukarı doğru devam ettiğimde aynı işlemi yine yukarıda da uyguladım. Hemen bu bölümü şu bölümden başlayarak sola doğru veya sağa doğru devam ettim. Geri dönüşümü de sık iğne yürüttüm. Şu bölümleri sonradan uyguluyorsunuz. Şemadan birebir çalıştım. Herhangi bir değişiklik bu dantelinde uygulamadım. Şimdi de dilerseniz yakın çekim eşliğinde sizlere detaylı görselleri paylaşayım. Sonrasında videomuzu sonlandırıp size veda etmiş olayım. Dediğim gibi yeni videolarım var. Yeni örneklerimle karşınıza Yine çok muhteşem sıra dışı örneklerim olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.